Kadın okyanusta mahsur kalmıştı ve sürekli sıkıca bir tahta fıçıya tutunuyordu. Tam o sırada ani bir dev dalga uyuklamakta olan kadını ters çevirdi. Tam umutsuzluğa kapılmışken aniden yakındaki bir adayı fark etti. Anna çaresizce kıyıya doğru yüzdü. Paketini aldı ve sonra sonsuz denize baktı. Ancak diğer arkadaşlarından hiçbirini göremedi. Giysilerini kuruttuktan sonra Anna yiyecek ve su aramak için ıssız adanın derinliklerine doğru ilerlemeye hazırdı. Zamanında taze su bulup takviye yapamazsa kısa sürede çökecekti. Tam o sırada Anna yapraklardaki çiğ damlalarını fark etti. Hemen koştu, yaprakları iki eliyle tuttu ve çiğ damlalarını tek seferde içti. Ancak bunlar açlığını ve susuzluğunu gidermeye yetmedi. Dahası kavurucu güneş altında vücudunun bitkinlikten çökme sürecini hızlandıracaktı. Bu yüzden Anna giysilerini çıkarmak ve kendine hızlıca geçici bir güneşlik yapmak zorunda kaldı. Daha iyi yiyecek aramak için gücünü korumalıydı. Gece çökerken ıssız adada gündüz ve gece arasındaki büyük sıcaklık farkı nedeniyle Anna sadece olabildiğince hızlı bir şekilde biraz odun ve ot topladı. Ardından bir çakmak taşı kullanarak geceyi geçirdi. Beklendiği gibi ertesi sabah Anna acıyla uyandı ve bacaklarının karıncalarla kaplı olduğunu fark etti. Korkmuş Anna aceleyle kalktı ve tüm vücudunu vurmaya devam etti.